ÇİLELİ KADIN. Açmadan derdiler gonca gülünü. Suçluyu biliyor çileli kadın. Kuruttular onun hayat gölünü. Bahtına çiliyor çileli kadın. Kızsın dedi, dertler bindi sırtına. Kader dedi, güldü attı ardına. Takmadı kafayı dünya derdine. Hidayet diliyor çileli kadın. Ne ana ne baba ne de yok eri. Nasıl çıkmaz onun sırtından teri? Kadın mı erkek mi neresi yeri? Ortada kalıyor çileli kadın. Nasıl nasır tutmaz elde ayası. Arkasında yok ki amca dayısı. Dertlerle yoğrulmuş onun mayası. Yaşını siliyor çileli kadın. Üç fidanı oldu bastı bağrına. Katlandı feleğin bitmez kahrına. Onlar için ölse gitmez ağrına. Huzuru buluyor çileli kadın. Sabır kurşunuyla kaderi vurur. Kirpiğinde yaşlar sallanır durur. Tek sermayesi var ar ile gurur. Kölesi oluyor çileli kadın. Gülmeyen kaderle durma yarıştı. Kadın mı erkek mi safı karıştı. Gençlik boşa gitti, teni kırıştı. Zamansız soluyor çileli kadın. Samyeli diyor ki ıslandı yenim. Adım gizli ama bu kadın benim. Bir gün biter çilem, çürür bu tenim. Yaşarken ölüyor çileli kadın. Yaşarken ölüyor çileli kadın. Çileli kadın.